Herkese merhaba. Bugün çıplak gözle göremediğimiz ama aslında her an, her saniye bizimle birlikte yaşayan inanılmaz bir dünyayı keşfedeceğiz. Gelin bu mikroskobik evrenin kapılarını şöyle bir aralayalım. Size hemen böyle biraz da gizemli bir soruyla başlamak istiyorum. Şu an bulunduğunuz yerde gerçekten yalnız mısınız? Hani yüzde yüz emin misiniz? Çünkü vereceğiniz cevap sizi bayağı bir şaşırtabilir. Şimdi size bir sayı söylüyorum. on bin. Evet, on bin. Bu sayıyı aklınızın bir köşesinde tutun çünkü birazdan ne anlama geldiğini duyduğunuzda konu sizin için oldukça kişisel bir hal alacak. İşte o sayının sırrı. Yatağınızda ne kadar temizlerseniz temizleyin, ortalama on bin tane akar yaşıyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Konumuz o gözle göremediğimiz minik ev arkadaşlarımız akarlar. Peki, kim bu akarlar? Aslında kendileri örümceğimsiler ailesinden ve yaşadığımız her yeri ama her yeri bizimle paylaşıyorlar. Halılarımızda, koltuklarımızda, mobilyalarımızda ve tabii ki yataklarımızda. İyi de bütün gün orada ne yapıyorlar? Bu görünmez komşularımız neyle besleniyor dersiniz? Menüleri oldukça ilginç. Bizden dökülen ölü deri hücreleri, kumaş lifleri, havadaki mantar sporları ve polenler, kısacası bizim yaşadığımız yerler onlar için adeta açık büfe bir ziyafet sofrası. Durun, hemen paniğe kapılmayın. Eğer proteinlerine karşı özel bir alerjiniz yoksa bu canlılar tamamen zararsız. Yani bizi ısırmıyorlar, sokmuyorlar, herhangi bir hastalıkta bulaştırmıyorlar. Hatta onlara şey gibi bakabiliriz, çevremizdeki mikro atıkları sürekli temizleyen görünmez bir temizlik ekibi gibiler.
Ama durun, akarlar sadece bizim evlerimizde yaşamıyor. Onlar gezegenin en akıl almaz, en ekstrem noktalarında bile karşımıza çıkıyor. Şimdi onların bu inanılmaz adaptasyon yeteneklerine bir bakalım, emin olun bu sizi gerçekten çok şaşırtacak.
Mesela Everest'in o dondurucu soğuğunu, oksijensiz yamaçlarını bir düşünün. İşte akarlar tam orada beş bin metre yükseklikte hayatta kalmayı başarıyorlar. Soğuktan hop sıcağa geçiyoruz. elli santigrat dereceye varan kaplıcalarda, kaynar sularda da keyifleri gayet yerinde. Yüksek basınç mı? O da onlar için hiç sorun değil. Pasifik Okyanusu'nun beş bin iki yüz metre derinliğindeki o ezici karanlıkta bile yaşamlarına devam ediyorlar. Ve son olarak gezegenin en soğuk yeri Antarktika. Sırf bu kıtada karada yaşayan elliden fazla akar türü olduğu biliniyor. Bu nasıl bir dayanıklılık, değil mi? E tabii bu kadar farklı ortamda yaşayınca tür çeşitliliği de patlıyor. Dünya üzerinde beş yüz binden fazla akar türü olduğu tahmin ediliyor. Bakın bu gerçekten de hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bir çeşitlilik. Peki, bu kadar dayanıklı, bu kadar çeşitli olan bu mikroskobik canlının içinde ne var? Şimdi hayali mikroskobumuzu alalım ve ölçeği küçültüp tek bir akarın yapısına bakalım. Hazır olun çünkü bence en şaşırtıcı kısım şimdi başlıyor.
Dışarıdan baktığımızda ince çizgilerle kaplı oval bir vücutları var. Yiyecekleri parçalamak için özel tasarlanmış ağızları ve inanılmaz bir tutunma gücüne sahip sekiz bacakları. Hatta bu bacaklardaki yapışkan pedler o kadar güçlü ki en kuvvetli elektrik süpürgesine bile kafa tutabiliyorlar. İyi de bu sadece dışı. Gözle göremediğimiz bu canlının bir de içi var, değil mi? Ne bekliyorsunuz? Belki birkaç hücreden oluşan basit bir yapı. Eğer öyle düşünüyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. İşte bu bölümün en can alıcı noktasına geldik. Bu mikroskobik canlının içinde aynen bizdeki gibi, çok daha büyük hayvanlardaki gibi tam teşekküllü organ sistemleri var. Bir beyni var, bir sinir sistemi, kasları, yediklerini sindiren bir sindirim sistemi ve hatta kanı vücudunda dolaştıran bir dolaşım sistemi. İnanılır gibi değil. Evet, kaynak metnimiz bunu o kadar net ifade ediyor ki, tırnak içinde söylüyorum, kısacası görülmeyen akarın bir beyni ve bir kalbi vardır. Yani gözümüzle göremediğimiz, varlığından bile haberdar olmadığımız o minicik canlının bir beyni ve kanını pompalayan bir kalbi var. Bu, biyolojik karmaşıklığın gerçekten de inanılmaz bir örneği. Bu kadar karmaşık bir yapıya sahip olan bu mikro canavarların gezegenimiz için ne kadar hayati bir rol oynadığını şimdi daha iyi anlıyoruz sanırım. Haydi tekrar büyük resme dönelim ve onların bu ekolojik görevlerine bir bakalım. Karşınızda bir sayı daha, bin. Sadece bin. Ne anlama geliyor olabilir sizce? Sadece bir çay kaşığı, evet, bir çay kaşığı ev tozunun içinde yaklaşık bin tane akar bulunuyor. Bu rakam, çevremizde aslında ne kadar kalabalık olduklarını ve ne kadar devasa bir temizlik operasyonu yürüttüklerini gözler önüne seriyor. İşte bu çok önemli bir nokta. Eğer bu yorulmak bilmez temizlikçiler olmasaydı, her gün ürettiğimiz o bütün organik mikro atıklar birikecek, birikecek, birikecek ve gezegenimiz kelimenin tam anlamıyla çöp içinde kalacaktı. Tüm bu inanılmaz biyolojik gerçekler, incelediğimiz kaynak metni çok özel bir sonuca götürüyor. Şimdi metnin kendi argümanını ve bakış açısını olduğu gibi tarafsız bir şekilde aktaralım. Kaynağın özellikle vurguladığı temel zıtlık şu, bir yanda çıplak gözle görülemeyecek kadar minicik bir boyut, diğer yanda ise beyin, kalp gibi inanılmaz derecede karmaşık organ sistemleri. İşte bu iki olgu arasındaki tezat metnin ana argümanını oluşturuyor. Bu analizin dayandığı Harun Yahya imzalı kaynak metin, bu mikroskobik düzeydeki karmaşıklığın harika bir yaratılış mucizesi olduğunu savunuyor. Metin, bu durumun evrim teorisiyle açıklanamayacağını iddia ediyor ve bu argümanını Kur'an'dan yaptığı şu alıntıyla noktalıyor. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışacak olursanız onu sayamazsınız. Akarların bu gizemli dünyası bize aslında çok basit bir gerçeği hatırlatıyor. Göremediğimiz şeyler var olmadıkları anlamına gelmiyor.
Peki sizce görüş alanımızın hemen ötesinde keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar böyle karmaşık, ne kadar hayret verici dünya var? Bu soru belki de en büyük keşiflerin hala görünmez olanlarda yattığını bize fısıldıyor.